Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Ekim ayı aylık kahve falına hoş geldiniz. Sizin için kahvemi içtim sevgili Başaklar. Ekim ayı için kurduğunuz tüm hayallerin gerçekleşmesini ve bu fincana odaklanıp e, tuttuğunuz dileklerin gerçek olmasına niyet edip kapattım. Siz de fincana odaklanıp dileklerinizi dileyin. Dilekten daha ziyade niyet edin. Evet, neyse haliniz çıksın falınızda diyerek açtım fincanı ve size de şöyle bir gösterdikten sonra bakalım Ekim ayında kahve telveleri sizin için neler söylüyor. Evet, ilginç şekiller çıkmış. Sanki gelgitler yaşıyorsunuz ruh halinizde gibi. Beslenmenizde yeni düzenlemelere gitme kararları alabilirsiniz. Zafer kazanmak adına arzularınız konusunda da hırs yapabileceğiniz bir ay geçireceksiniz. Etrafınızdaki beklemediğiniz insanlardan mesajlar alabilirsiniz. Geçmişle ilgili, hayatınızdan çıkmış olan kişilerle ilgili daha çok bu mesajlar. Doğrudan veya dolaylı bir şekilde haberler alabilirsiniz. Sizin için biraz yıkıcı ve sarsıcı etkileri olabilir. Olumlu gelişmeler e, alacaksınız. E, Paranın peşinde koşuyor olabilirsiniz. Odağınızda para olduğu için yeterince e, keyif almadığınız bir kariyer hayatına da sahip olabilirsiniz. Yani emeğinizin karşılığını almadığınız bir işe de sahip olabilirsiniz. E, en çok öne çıkan konu bakıyorum burada kısa zamanda büyük miktarlarda para kazanma e, hedefleriniz olduğunu görüyorum. E, çocuksu hevesler peşinde de koşuyor olabilirsiniz. Sizin için tasarlanan kadersel plana e, ters hareket de ediyor olabilirsiniz. Sizin için gereken en önemli şey istikrar göstermek. E, burada adım adım ilerleyişler var. Kariyer hayatınızda e, sanki bir aylık süreç içinde e, bir şeyler, gelişmeler olacak. Burada seçimler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Önceliklerinizi ayarlamak durumunda kendinizi bulabilirsiniz. Özellikle iki işi aynı anda yürüten veya iki iş arasında kalanlar olduğunu görüyorum. Rüyalarınızla ilgili de işle ilgili mesaj içeren rüyalar görebilirsiniz. İşaret almaya dikkat edin. Şaşırtıcı şeyler görebilirsiniz. İki iş veya durum arasında bir seçim yapmak durumunda da kalabilirsiniz veya iki kişi olabilir. İki kişi birlikte iş yapmak konusu da olabilir. Dengeyi çok iyi oturtmalısınız bu yüzden mutlaka biri daha baskın olmalı. E, bazılarınız için de iş sebepli yer değişikliği veya aile evinden ayrılma gibi temalar da söz konusu olabilir. Bu gelişme e, bir aylık e, süreci kapsıyor. E, sanki biraz geçebilir, önümüzdeki Kasım ayına sarkabilir. Egoya girmekten sakının ve çaba göstermekten vazgeçmeyin. Sonu gayet olumlu, istediğiniz gibi gerçekleşecek. Ne işe başlarsanız başlayın. Ekim ayı sizde hayatınızda dengede olmayan ve direndiğiniz konularla yüzleştirebilir. Hayatınızda birbirine karışan her ne varsa bunları ayıklayıp saflaştırma zamanındasınız. Bunu yapmaya direnirseniz süreç sizi buna zorlayabilir. Beklediğiniz haberleri alabileceksiniz Ekim ayında. Düzenli kullandığınız ilaçlar varsa bunlarla ilgili de bir gelişme yaşayabilirsiniz. E, değişim görünüyor. Değişime direnç göstermeyin. Korkularınız ve hayallerinizle de yüzleşebilirsiniz. Hayatınızda hangi fırsatları görmezden geldiğinizi ve bolluk bereketinize ne gibi engeller getirdiğinizi de e, fark etmeniz gerekiyor bu ayda. Yeni fırsatları değerlendirmek ve korkularınızın üzerine gitmek için doğru zamandasınız, doğru aydasınız. Sorumluluklarınız az önce dediğim gibi artabilir. Arzularınızı elde etmek için gerekenden fazla yük olarak önünüzü görmeden hareket ediyor da olabilirsiniz. E biraz durup düşünme zamanı sizin için. Evet, şimdi de tabağımıza bakalım. Evet, tabak içinde bir soru sorun. E, süzülmesini beklerken. E, abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Sevinirim. Evet, güzel e, yollar çıktı. Ha. Şimdi yaşanan sıkıntılar yüzünden e, bu yolun sonu gelir mi diye kendi kendinize sormuşsunuz sürekli ama bu yolda yürürken ne kadar mutlu olduğunuzu da gözden kaçırmayın. Sorunuzun cevabı evet, yani olumlu. Evet, tabakta da ikilem çıktı. E, fincanda da çıkmıştı. Bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız demiştim. Ee, büyük bir ikileminiz olacak. İçine düştüğünüz kararsızlık daha çok aşk konusunda olacak gibi görünüyor burada. E, aşk konularında birileri sizin için mücadele edecek, sizi kazanmaya çalışacak ve kazanacak. Ve sonrasında da birlikte bir mutluluk durumu gözüküyor burada. Burada yollarınız açık çünkü. İlişkisi olmayan başaklar için ise yeni e, birisi, sizin gönlünüzü kazanmaya e, çalışan birisi var. Ex partneriyle e, bitmeyen bir ilişkisi olanlar için ise de ex partner adım atabilir. Önce bir kararsızlık, sonrasında ise mutluluk ve tatmin duyguları e, görünüyor tabağınızda. Parasal konularda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha doğrusu para size bu ay kolay bir şekilde gelmeyecek. E, mücadele vermeniz gerekebilir. Ayrıca parasal konularda blokajlarınız olabilir. Eğer çok mücadele edip az kazanıyorsanız parayla ilgili blokajlarınız olabilir. E, fincanda da benzer şeyler çıktı, evet. Şimdi Ekim ayı kendinize odaklanacağınız bir süreç sevgili Başaklar. Güzelleşme, özgüven, kendinize yatırım gibi durumlar da söz konusu. Estetik gibi görünümümüzde, görünümünüzde değişiklik de yapmak isteme söz konusu olabilir sizin için. Kendinize daha çok inanacağınız bir süreç başlıyor. İlişkilerde bazılarınız ayrılık yaşayabilir veya bitmiş bir ilişkiden vazgeçme, tamamen bırakma gibi durumlar da olabilir. Yani bir ikilem yaşayacaksınız. Bu iş konusunda da olabilir, aşk konusunda da olabilir. E, parasal olarak elinize de beklediğiniz bir para varsa e, en azından bu gelebilir. İşi olmayan başaklar için de bir anda iş teklifleri e, veya başvurdukları bir yerler varsa oradan geri dönüşler alabilirler. Şöyle söyleyeyim, fincanla tabağı ortak yorumlamak istersem Ekim ayı için sevgili Başaklar yeni bir aşk getirebilir Ekim ayı başlangıcı sizin için. Eğitim de olabilir bu, yeni bir arkadaşlık, yeni bir yer, yeni bir iş, yeni bir aşk, dediğim gibi hayatınızda birinden bir haber alabilirsiniz. Biri sizinle iletişime geçebilir. Ee, evli olanlar, çocuk bekleyenler için de bir hamilelik söz konusu olabilir veya hamilelik haberi alabilirler. Ekim ayında hayatında biri olmayanlar için de yeni bir aşk dediğim gibi. Maddi durumu iyi olan veya hayatınıza girmesiyle maddi durumunuza etki edebilecek birisi de e, karşınıza çıkabilir. Evet, Ekim ayı size maddi güç ve para e, getirecek çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını alacaksınız ve kendinizi daha çok güvende hissedeceğiniz bir süreç başlıyor sizin için. Hoşça kalın. Falımız buraya kadardı. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.